Satışlarınızı arttırmak mı istiyorsunuz? Bitrix yirmi dördü deneyin. beş milyondan fazla şirketin kullandığı önde gelen ücretsiz çevrimiçi C R M. Bitrix yirmi dört, mevcut müşterilerinizi yönetmenize, yeni müşteri adayları oluşturmanıza, pazarlama kampanyaları yürütmenize, fatura kesmenize ve çevrim içi ödemeleri kabul etmenize yardımcı olabilir. E-posta, telefon, canlı sohbet, mesajlaşma ya da sosyal ağlar üzerinden muhteşem bir gerçek zamanlı destek sunarak müşterilerinizi etkileyin. Bitrix yirmi dördün içindeki siz uyurken bile çalışan dahili satış ve pazarlama otomasyonu araçlarından yararlanarak daha hızlı büyüyün. Bu arada yeni Bitrix yirmi dört mobil uygulamasıyla işlerinizi gittiğiniz her yere götürebilirsiniz.
Bitrix twenty-four. Free, unlimited, online.